Bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Cuma, Ay sıfır dokuz sıfır altıda Satürn'le Sextil, Plüto ile kare açı yapıyor. Jeolojik tetiklenmeler olabilir. Bunun yanı sıra otorite figürlerinin baskıcı davranışları ve yaptırımları artabilir. on bir otuzda Ay Boğa burcuna geçince maddi konular ve güvenlikle ilgili konular daha ön plana çıkabilir. İştah artışı, özellikle tatlıya olan ihtiyaç artabilir. yirmi iki sıfır ikide Güneş'in Ay ve Ay düğümleri arasındaki uyumlu açıları altında eril dişil enerjiler dengelenebilir. Hedefe odaklı adımlar atabiliriz. Bununla beraber Güneş'in yükselen de karesi altında egosal yapılı narsist kişilerin acımasız davranışları gözlemlenebilir. Venüs'ün yükselenle uyumlu açısı ise adaletli ve erdemli davranışların kazanmasına olumlu etki edebilir. Erdemli ve ahlaklı davranıyor ve hedeflerime zaferle ulaşıyorum olumlamasını yapabilir. Ya Kerim esmasını iki yüz yetmiş kere zikredebiliriz. Bu akşam saat yirmi birde büyük koruma çalışmasını gerçekleştireceğim. İlgilenirseniz profilimdeki telefon numarasından bağlantıya geçebilirsiniz.